Diyetler niye olmuyor sence?
Diyetler niye olmuyor? Aslında oluyormuş gibi başta, daha sonra tekrar başa dönüyoruz. Yani tekrar iştah açılıyor, tekrar o motivasyonu kaybediyoruz.
Evet, evet.
Başta işte o diyet, işte bir iki kilo vermeyle bir şekilde boğazımızı tutabiliyoruz sanki bir hevesle, ama daha sonra o geçiyor, tamamen yok oluyor, motivasyon gidiyor.
Hı hı.
Vücut bir şekilde tekrar başa dönüyor.
Kesin. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, çok iyiyim.
Bulantı, kusma var mı?
Yok.
Herhangi bir rahatsızlık var mı?
Yok, hiç olmadı.
Ağrın yok. Bir ameliyat oldun ama bu bir dokunuş. Sadece bir dokunuş. Ameliyat şart. Yani bu işten kurtulmak için. Çünkü senin metabolik sendromun da vardı. Karaciğer yağlanman, insülin direncin vesaire. Ama buradaki esas mesele bu dokunuştan sonra bizim bu terapileri alman.
Burçin ikinci yılında. Ee, iki çocuk annesi.
Telegram'ımı açayım.
Ee, değil mi?
Evet, iki çocuk annesi.
Nasıl gidiyor? Her şey refah.
otuz sekiz yaşında. <laughs>
<laughs>
Ya çok iyi gidiyor. Ben çok iyiyim. Ee, giriyorum.
Telegram'a giriyor musun diye sordum da ikinci yılda genelde insanlar girmiyor.
Yok, giriyorum.
Ee, niye sence Berk? Öncelikle Berk'i sen hep canlı olarak şimdi mi görüyorsun?
Telegram.
Ya bir, e, koronadan önce ameliyat olduğum ilk ay toplantıda da
Mentörümüzü yani. Aha.
Ha, öyle mi?
vardı.
Mentörümüzden memnun musun?
Gördüm ve memnunum. Şey oldu, en azından bir e, aktiflik var.
Ha, evet.
E, Berk Bey
Denetliyor, değil mi?
Evet.
yazdıktan sonra evet, e, daha aktif.
Dozlara karışıyor, porsiyonlara karışıyor. Biz tabii orada e, mentörlükte sen bahset istersen hangi konular üzerinde daha çok duruyorsun?
Koyduğunuz hedefleri uygulamak için o giden yolda yardımcı oluyorum genelde. İşte porsiyonlara karışıyorum. Eğer fazla olmuşsa onları söylüyorum. Sağlıksız bir şey yeniyorsa söylüyorum. Bugün alkolle ilgili video çektim, rakıyla ilgili. Neden rakının en kötü içki olduğu ile ilgili.
Hmm.
Gelelim esas maksadımıza. İkinci yılındasın, çok başarılısın. Verdiğin kilolar harika. Tam olarak kırk kiloya mı yakın?
E, kırk kilo verdim.
kırk kilo. Çok güzel. Ee, iyi sporlar yaptın. Bu ara gevşemiş, onu toparlarız.
Evet.
Ufak tefek atıştırmalardan, mutlaka küçük ufak tefek hatalardan, ki bu hataların işte çoğunluğu grupta yaşıyoruz değil mi? O yüzden iki ile beş yıl arasında aslında, iki ile beş yıl arasında bizim kapalı grubumuzda kalman gerekiyor.
Hı hı.
Geri kilo almamak adına. Bu tehlikeli dönemi o grupla beraber geçmen gerekiyor. Orada Berk var, diyetisyenlerimiz var, ben varım.
Hı hı.
Yani Nurhan Hoca e, teker teker bakıyor, müdahalelerde bulunuyoruz ama Berk oranın mentörü ve yöneticisi.
Evet.
En çok hata ne oluyor iki ila beş yıl ya da erken dönemde senin gördüğün, yani insanlar mutlu olunca neler yapıyorlar?
Mesela börek yiyorlar, karbonhidrat yiyorlar, alkole başlayanlar oluyor. Alkol daha evvel de başlanıyor.
Ya bir de ya bir, bir gün böbrek yemekte bir sıkıntı var mı?
Var.
Öyle mi? Oo, çok sertsin.
Oluyor. Hayır, şey yüzünden oluyor. Börek yiyor, sonra o yeni börek yemeği. Geçenlerde biri paylaştı mesela, cips yemiş, bir tane yemiş. Bir, bir, ertesi gün üç tane yemiş. Ertesi gün bütün paketi yemiş.
Hmm.
Hmm.
Yani o onu tetikliyor. O yüzden sorun oluyor. Yoksa şey sorun değil. Yani bir tane börek yemekte kalori olarak bir şey olmuyor.
Hı hı.
Ama karbonhidrat, karbonhidratın mayası oluyor böyle, o onu tetikliyor.
Evet, kalorileri.
Bir de hazır gıdalar sorunumuz var. Yani insanlar vaktim yok deyip hemen böyle tüp mide oldum nasıl olsa atıştırıveriyor. Kuru yemişler çok ciddi sorun. Kuru yemiş var mı?
Leblebi, beyaz leblebi. Aslında ameliyattan önce çok şey yapmazdım. Bazen bir beyaz leblebi.
İşte limbik sistem zorluyor. Yani bütün mücadelemiz burada.
Ee,
O da bana masum geliyor diğerlerine göre.
Yani şurası iki ila beş yıl arasında bayağı seni rahatsız edecek. O yüzden Ee, Telegram'a birazcık bu leblebi, leblebide bir sorun var mı?
Leblebi geçen gün başka söyledi. Leblebi sonra kuru yemiş yeme isteği uyandırıyor.
Var mesela, e, onu tercih etmeyebilirim.
Bir de onu ölçüsüz yiyebiliyorsun. Ölçüsüz yiyebiliyorsun küçük küçük olduğu için.
Şöyle oluyor bir de benim böyle biraz uyku düzenim de kötü bu aralar. Böyle geç yatıyorum. O geç saatte böyle bir kazınma olur ya.
Kefir iç. Kefir çok tok tutuyor. Çok ideal olduğunu fark ettik. Kefir, cacık, gece için e, göklerler onları öneriyorlar.
Öyle mi?
Evet.
Hı.
Çok.
Leblebi yerine de mesela nohutun besin değerleri, çıtır nohut. Baharat mutfakta yapmıştım ben böyle.
Evet evet biliyorum.
O çıtır nohutları bir kenarda tutarsan leblebi yerine o hem daha çok proteinli hem daha çok lifli, leblebiden daha iyi bir seçenek. Ama yine akşam yemek için değil burası.
Okey.
Yani akşam yine şey.
Anladım, anladım, anladım. Yani iki sene geçti ve ben bir yudum kola bile içmedim henüz.
Ameliyat olmasaydın bunu yapabilir miydin?
Yok, asla yapamam.
Yapamazdın. Değil mi? İştahın, ilgin azaldı.
Peki yani değişik yaptığı şey ne?
Asla yapamam.
Madem hani
Ya her şeyim değişti yani inanılmaz. Zaten kiloyu verdikten sonra daha aktif bir insan oldum. Önceden böyle her şeye üşenen bir tiptim.
daha kolay yapabilir hale geldi değil mi?
Tabii daha kolay yapıp ve bu insanı mutlu ediyor.
Evet.
Ve bunu kaybetmek istemiyorum ben.
Kesinlikle.
Yani o tadı.
Takip hemşiremiz geldi. Burçin Hanım'ı nasıl e, ikinci yılında nasıl buluyorsun?
Şahane hocam.
Çok iyi.
Spor açısından iyi zaten.
<laughs>
Tetkiklerimiz gayet iyi. Kontrollerine geliyor. Gruplarda da aktif olarak katılıyor.
Evet.
Toplantılara da katılımı var zaten.
Peki, çok teşekkürler.